Güzeldi. Geçmiş olsun. Bir sonraki hiking'de görüşürüz. Zirve şu an burası. Şurası tam olarak zirve. Sonunda dört saatlik serüvenden sonra geldik ve manzara kesinlikle değdi. Şuraya göster.
Aynı tam yapraklar renginde.
Dokun bakayım.
Yalancılığı.
Günaydın arkadaşlar. Saat sabah altı. Bu saatte niye uyandık? Sırt çantasından anlayacağınız gibi hiking'e gidiyoruz. Işıkları da kapatayım. Ops, karanlık oldu biraz. Hiking'e gidiyoruz, o yüzden çok erken uyandık. Yaklaşık dört saat falan sürüyor. Şurada ayakkabıyı giyeceğim, ayakkabıyı bağlamayı unuttum. Yaklaşık dört saat sürüyor. üç saat falan sürüyor ortalama. Ama yukarı çıkmak dört saat sürüyor gerçekten. Çünkü şu gördüğünüz dağın üzerinden komple böyle artık zikzak şeklinde labirent gibi yukarı çıkacağız. Ve bunu çıkarken düz yol değil, sürekli dağırıp tırmanıyorsunuz. Çantaya neler koyduk? yedi tanesi var. Elma var. E, mandalina var. Kapıyı kapıyı anahtar olmadan da kilitleyebiliyorsun orada. O arkadakini çevir, bir kere çek. Bayağı ağır oldu çanta. Nasıl taşıyacağız oraya kadar bilmiyorum. <laughs> dört saat falan yukarı çıkacağız. Yol üstü Publix'e gideceğiz. Buranın en sağlıklı e, dükkanı diyebiliriz değil mi? En sağlıklı dükkanına gideceğiz. Orada sandviç alacağız. Çünkü yukarıda bayağı acıkacağız. Totalde yedi saat falan yolda olacağız. Artık dönüşte de bir şeyler yeriz. Yol üstü bahsettiğim Publix'e geldik. Burada sandviç yapıp yolumuza devam edeceğiz. Yarım saatlik yolumuz kaldı. Diğer markette göre en fresh, en taze, en temiz market yine burası. Ama Amerika'da tabii ne kadar temiz olur, ne kadar iştah açıcı olur artık siz düşünün. O Türkiye'de sabahki soğuk sandviçler çok güzeldi var ya, onu özledim. İçine en azından sucuk salam falan koyuyordu çünkü temiz olduğunu biliyordum. Çok emin değilsen de buradan <laughs> daha iyiydi. Hindili sandviç alıyoruz. Herkes güler yüzlü, herkes günaydın diyor, selam veriyor. Aa, sandviçler hazır değil gibi. Yoksa, aa yok hazır. Her şey taptaze valla. Evde çok güzel çorba var.
Değil mi ya o?
Çorbaya bakmanıza <laughs> gerek yok.
Harbi niye çok başladı?
Şöyle ekmekler var. Şu tam buğday ekmeği.
Bak gene gelmiş çorbaya sarıldı.
Güzel. Şu bilmiyorum, bu da tam buğday herhalde ama şunda şey var, çekirdek falan var. Şu sade beyaz ekmek. Beyaz ekmekten uzak duruyoruz arkadaşlar. Canan Karatay ne diyor? Peynir yemeyin, tuz yemeyin, ekmek yemeyin, çorba içmeyin, hiçbir şey yemeyin diyor. Biz de öyle yapacağız. Hello.
Uh, I would like to have a full grain, multigrain, whatever it's called, the bread with the turkey, with the provolone cheese, please. Yeah. Yes, please.
Mesela en son biz aldık ya, chicken mıydı? O ağır gelir değil mi?
O chicken aynen. O da güzel de bilmiyorum. Uh, just mayo. Gideceğimiz yere geldik, tam olarak burası. Buradan artık şuradan devam edeceğiz. Yukarı doğru çıkacağız. Buradan sonra dört saat bu arada. Sürmeye başladığımız yerden doğru sonra dört saat değil. Önce sen mi taşıyacaksın, ben mi taşıyayım?
Ben.
Sen başla o zaman, yolun yarısını alırım ben.
Alright.
Çantamız çok ağır. Ortaklaşa taşıyacağız. Şuraya bakar mısınız ya, ne kadar güzel. Ağaçların kokusunu keşke böyle YouTube'dan size yansıtabilsem. Ağır ağır. Ama şurayı bağla.
Bak bak.
Şurayı bağla, bayağı sık ama. Bayağı sık şey oluyor. Yük bacaklara binecek yani. Arabayı buraya koyduk ama böyle bırakıp gidemiyoruz. Şuradaki makineler görünüyor mu? Oraya gideceğiz şimdi. Oradaki makinelerden e, bilet alacağız. Park etiketi işte. Park etiketi alacağız. Hava bu arada gerçekten soğuk ama yolda yürürken yukarı kadar ısınacağız diye düşünüyorum. Burada kaymayan ayakkabılar şart. Şuralar o kadar kaygan ki. Yani ayakkabıların şöyle şeyi tutması şart gibi bir şey. Çünkü yukarıda bayağı dik yerler var. Oradan kayarsan böyle aşağı doğru yuvarlanırsın. <laughs> Seni tutacak kimse de olmaz. Hava çok güzel değil mi ya?
Ya ben doğayı, manzarayı görmesem de bu hava çok güzel.
Furkan'ın ilk defa e, Furkan'ın ilk defa hiking tecrübesi olacak.
Abi şeyin temel kuralı ne biliyor musun? Hiking?
Evet. Temel kuralı şöyle taşlara basmayacağım.
Odun bulmamız lazım.
Bak ne kadar kaygan.
Ay ya. Şey abi, odun bulmamız lazım.
Sabun gibi.
Yok ya, ben onları takınca, onları kullanınca yaşlı, kendimi yaşlı hissediyorum.
Yo ama güzel oluyor.
Yok kanka, niye yaşlı hissediyorsun?
Sercan, bunu nasıl bağlayacağım? Sıkıştıracağım.
Onu dur göstereyim. Şimdi şuradan etiket alalım.
on altı yazıyor.
Hı hı. Klavye, F klavye bu arada, şeylerin yeri değişik.
Hı. Şu en başta olması lazım.
Etti.
Niye hani bedavaydı?
Bedava yazıyor. Orada bir haftalık seçenek var.
Ha.
Günlük seçenek yok. Muhtemelen bugün bedava. Biz oradan seçenek bulamadık ama arabayı da bırakıp gitmek istemek öyle ya.
Aha.
Gideceğimiz yer şu aşağıdaki sıfır nokta dört, şey yukarıdaki sıfır nokta dört de değil, aşağıdaki de değil. Aşağıdakine giderken yol yarısından başka yere sapıyoruz.
Yani gideceğimiz yer ne kadar?
Yani sıfır nokta dört değil, o lower diyor, aşağıda kalan olan. Biz en tepeye çıkacağız. Atla giremiyorsunuz arkadaşlar. Ekip hazır mıyız?
Hazırız daima.
Let's go then.
Gel.
Firazi miydi?
Hı hı. Askeriye mi burası ya? <laughs> Şeye çıktık. <laughs> Neydi ismini unuttum ya.
Ya geçen gün sen böyle bir şey söylemiştin abi.
İntikal. İntikale çıktık. Köprüde kaymamaya çalışın.
Oo, tabii ha.
<laughs> Baya kaygan.
Ama harbi var ya şu an bulutların üstünde yürüyoruz ha. Amına koyayım uçak çarpmasın. O da bizi Allah dedi.
Düşünsene. Buradan şey geliyor. Uçak böyle üstünde geliyor. Direkt var ya hissetmeyeceksin ha. Yani nasıl öldüğünü bile
Ne varmış?
İçinde bir şey yok. Yok sincap mincap içinde senin sizden ağrı çekiyor. Gidin çıkarttın.
Ya ben her hafta ben onun tekeni yat, oraya yatırıyorum. Onun bütün hesabını oraya yatırıyorum.
Aynen olur. Olur. Zaten yatırım uzun vade işi ya. Öbür türlü trader olursun. Günlük kazanmaya çalışırsan çok riskli.
Zaten zaten haftalık zaten üç yüz dört yüz dolar bir şey alıyor haftalık öyle.
Hmm.
Ben değiştim de.
Aa, ayı boku bu taze bir de. Etrafınıza dikkat edin.
Abi beni şuraya çeksene, ben gidiyorum oraya.
Telefonu çıkar, birbirinizi çekin ya. Videomu kesmeyin.
O çantayı iki defa
Balkon konuşması mı yapacağım lan?
Bak arkadaşlar.
<laughs>
Bakın şu anda hiking'deyiz.
Evet.
Etrafınıza dikkat edin. Ayılar falan çıkabilir. Bunlara dikkat edin arkadaşlar.
Oyum sana, oyum sana.
Sakarya. Aynen şey gibi olmuş.
Burada mıyız? Yaklaşık bir buçuk saattir yürüyoruz. Ama hala iki buçuk saatlik yolumuz var. Şu andan bayağı yoruldum ben. <laughs> İleride bir şey var, böyle kavşak var. Ee, trailerin ayrıldığı yer. Orada oturup sandviç yiyeceğiz. Sandviç veya ceviz falan yiyeceğiz, su falan içeceğiz. Ondan sonra devam. Vay, yorulduk. Şimdiden. Muhtemelen inerken akşam olmuş olacak. Akşama kalmadan inmeye çalışacağız. Çünkü buralar tehlikeli. Kimse yok. Hiking'e çıkma zamanı da değil. İnsan yok. Şu ana kadar bir kişi gördük değil mi?
Evet.
Şu ana kadar bir kişi gördük, o da çıkmış iniyordu yani, gitti artık. Konuşamıyorum çünkü çok yoruldum. Ama yolumuz uzun.
Peki mi abi? Hmm. Yürüyüşün ikinci saatindeyiz. Bayağı acıktık ama yemek yememeye çalıştık. Şöyle cevizle, cevizle pestil var. Bunları Mardin'den getirmiştim. Bir de biraz su içtik. Bunlar bizi ayakta tutacak, enerji verecek. Tepeye çıktığımızda da artık manzarayla beraber konuşamıyorum. <laughs> Tepeye çıktığımızda da manzarayla beraber yemeğin tadını çıkaracağız artık. Çok fazla yorulmadan yemeği yemek istemedim. Çok zevkli olmuyor. En tepede iki buçuk, iki, iki buçuk saat sonra orada olmuş olacağız. O zaman yiyeceğiz artık. Orada manzarayı da göstereceğim. Muhtemelen bulutlar böyle altımızda kalacak. Hava kapalı olduğu için şöyle göstereyim. Hava kapalı olduğu için e, şehri falan zaten göremeyeceğiz. Normalde de görünmüyor da öyle ağaçları falan göremeyeceğiz yani. Sadece bulut göreceğiz muhtemelen. Bembeyaz bir örtü böyle gökyüzünde. Arkadaşlar orada dizlik falan çıkarıyordu. Bayağı terlediler. Peki müthiş değil mi ya? Hı. Yukarıya doğru baksana. Wow. En tavana bakayım. üç saat yürüdük. Şu altta gördüğünüz, nasıl göstereceğim? Şu Mountain Cammerer Trail iki nokta bir yazıyor. Ona gideceğiz. Aa, bir saat kaldı muhtemelen. Şöyle bir kavşak var. Şurası bir yola gidiyor. Burası bir yola gidiyor. Burası aşağı gidiyor. Bir de şu arkası var. Appalachian Trail. Oraya gidiyor. Bizim gideceğimiz yer şu dağın tepesi. Bir saate varız diye düşünüyorum. Şöyle bir yerde mola verdik. Sandviç yiyoruz. Kahve var. Meyve falan yedik. Ömer ne ya? Pilav, salata. Afiyet olsun. <laughs> Şöyle, şöyle bir mola verdik.
Bu tepeye çıktığımız zaman orada kule var, böyle manzara izleyebileceğimiz. Hava biraz açıldı. Muhtemelen bulutlar aşağıda kalacak. Hava yine biraz temiz olacak gibi hissediyorum. Şöyle hafiften bulutların üzerine çıkmaya başladık. kırk dakika kaldı. kırk dakika sonra kuleye varacağız. O kuleyi oraya nasıl yapmışlar bilmiyorum. Bir tarihine bakmak lazım.
Çekime. Huu.
Huh. yirmi beş dakika kaldı. Şuradan aşağı yuvarlanmak istemiyorum. <laughs> yirmi beş dakika kaldı. Fotoğraf çekmeye yarışları. Şu sol taraf mükemmel değil mi ya Ömer?
Harika bir şey. Harika.
Fotoğraf mı çekeyim? Şurada yuvarlandığını düşünsene aşağı. Duramazsın ha. Wow.
Şuraya şöyle git.
Abi buradan aşağı gittim, kurtulma şansı yok.
Bak şuraya gitsen var ya çok güzel bir açı olur ha, baksana.
Ya.
Çekeyim. Tamam.
Tamam.
Ha Ömer abi.
Dur abi. Üç üç yapsın.
Ya yukarıdan içtim ya o.
Ya düşecek la, o düşecek ya.
Ya düşeceksin ha.
Ben Ömer'in bir fotoğrafını çekeceğim arkadaşlar. Videomu kesmek zorundayım Ömer için.
Ama otların üstüne basıyor. Kayısı otlar var ya.
Fotoğraf çektikten sonra videoya devam edeceğim. <laughs> O son moladan sonra hiç mola vermedik henüz. Ve inanılmaz yoruldum. Ama sadece sadece sekiz dakika kaldı varacağımız yere. Mükemmel bir yoldan geçiyoruz şu an. Biraz gölge falan var. Hafif soğuk bir de. Şu ana kadar üç kişi daha gördük aşağı iniyorlardı. Onun dışında kimseyi görmedik. Muhtemelen sabah bayağı erken gitmişler böyle. Karanlıkta falan. Uh, yoruldum. Muhtemelen karanlıkta falan yürümeye başlamışlar. Onlar da iniş yolunda. Ama biz de planladık. Saat bir buçukta orada olacağız. Yarım saat, bir saat takılırsak beş gibi aşağıda olmuş oluruz. Çok çok karanlık olmadan şehir merkezine varmayı planlıyoruz. Hepimizin normalde işi gücü var. Bugün çalışıyor olmamız gerekiyordu. Pazartesiydi. Ama burası o kadar güzel ki ve sonbaharın sonu artık kış geldi. Yapraklar falan dökülmüş ve mükemmel sezon. Bunu değerlendirmek istedik ve izin aldık pazartesi günü hepimiz. Normalde çalışmamız gerekiyordu. Çünkü yaşadığımız yerde insanlar çok uzaktan geliyorlar buraya gezmek için, buralara tırmanmak için. Biz de ayağımızın dibinde mesela bir saat uzaklıkta bize. Bazı yerler yarım saat uzaklıkta. O yüzden boş zamanımız, zamanımız yok aslında. Özellikle bugünü planladık. Ve iyi ki de yapmışız. Mükemmel zevk aldık şu an. Burası müthiş bir yer. Böyle bir dağ görmedim daha önce. Özellikle sislerin arasından böyle ok gibi geçmemiz falan müthişti. Bayağı bulutların üstündeyiz şu an.
Şurada hafif bir iniş var. Ondan sonra kuleye varmış olacağız. Kule son bu arada. Devamı yok. Yolun sonu artık. Yolun sonu görünüyor diyeceğiz biraz sonra. Bu bölgeden sonra at giremiyormuş. At gelebiliyor muydu la buraya kadar?
Yemek yanında sonra herhalde.
Belki de gelen at bundan sonra da gider.
Çok ilginç yani. Buraya kadar gelen at bundan sonra rahat. <laughs> Gerçekten gidemez buradan at.
Dikkat edin.
Bu havada çıkmaz ya. Hafif kayalık var önümüzde. Ondan sonra çıkıyorsun. Oradasın. Devamda yol yok. Sonunda dört saatlik serüvenden sonra geldik ve manzara kesinlikle değdi. Şurayı göstereyim hemen. Hazır mısınız? Hava da güzel, çok şanslıyız. Kulübe şurada. Buraya gideceğiz şimdi. Kulübeyi nasıl yapmışlar daha sonra konuşuruz.
Biz karşıdaki dağdan mı geldik?
Hmm, şuradan geldik. Neler hissediyorsun Fuat?
Abi çok güzel.
Manzara seni nasıl etkiledi?
Muazzam bir şey. Çünkü üç saat yol yürüdüm, değdi yani.
Daha önce böyle güzel manzara gördün mü?
Görmedim. Geçen sene diğer yerde yere hiking'e gitmiştim.
Hı hı.
O yani güzeldi ama burada bu, bu kadar değil. Burası çok güzel.
Çok etkileyici değil mi? Benim ikinci gelişim ama çok etkilendim. Sen ne düşünüyorsun Furkan?
İlk gelişim.
Evet, gözünü alamıyorsun zaten doğadan.
Evet. Şu an bakamıyorum kameraya.
<laughs> Doğadan gözünü alamıyorsun.
Bundan sonra sürekli gelmeyi düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ayda bir kere yapılır zaten yani.
Ayda, ayda bir kere iki kere yapılır ya. Sen ne düşünüyorsun Ömer?
Daha önce de başka yerde hiking yapmıştım. Ama bu benim gördüğümün en farklı olan.
Hmm, manzarası çok güzel gerçekten.
Yani gerçekten manzara harika. Çok güzel. Bak orada bir
İnsanın kuş olup uçası geliyor. Orada bir tane kuş uçuyormuş bu arada. Yakalayabilir miyim? Evet, yakaladım.
Keşke benim de kanadım olsaydı kuş.
Kuleye doğru gidebiliriz.
Bir şey rica edebilir miyim?
Bu yol çok güzel değil mi ya? Yolu merak ettim ya.
Hmm, evet.
Faruk Bey. Benim bir tane resim çeker misin?
Buranın tadını çıkarttık. Manzara gayet güzeldi. Biraz fotoğraf falan çektik. Şimdi kuleye çıkıyoruz. Şöyle biraz çetrefilli bir yol ama bayağı çetrefilli bir yol. Hey, how you guys doing?
Evet.
Okay, got this way, alright. <laughs> Şurası kulenin altı.
Kayma falan bayağı kayıyor. Aa, kuşu gördün mü?
Ha, ne kadar güzel ya.
Çok, ha, çok değişik. Zirve şu an burası. Şurası tam olarak zirve. Buradan şuradan ötesi yok. Gayet yüksek bir yerdeyiz. Zirvede olmak nasıl bir duygu?
Çok.
Müthiş bir duygu. Çok. Bayağı zorlu oldu ama sonunda zirvedeyiz. <laughs> Ve etraf çok temiz, o yüzden gayet güzel. Şöyle cama falan yazı yazmışlar. Kulenin içine gireceğim. Şurada bayağı yazılar falan yazmışlar hatıra olsun diye. Lost Boys yirmi üç. Öyle bir yer. Burayı ne yapmışlar bilmiyorum. Gözetleme kulesi mi artık? Şöyle camdan falan bakabiliyorsunuz.
Çay var mı çay?
Çay.
Ben telefonu tut.
<laughs> Çay yok da kahve var, paylaşırsa bizimle.
Abi burada kalalım biz ya bugün.
<laughs> Ha, kalınır değil mi? Uno getirseydik keşke ya.
Keşke ya.
Tüh ya. Var ya sabah kadar Uno oynardık burada.
Demlik çay falan getirin burada yaparız. Adam helal olsun baksana.
Cidden Uno getirseydik var ya sabah kadar.
O adam var ya kaç yaşında nasıl çıkmış ya.
Ha. Biz de yorulduk öldük diyoruz. Adam kaç yaşında gerçekten baksana. Adam vardır bir altmış rahat vardır ya. Yazı yazacak mısınız?
Yazacağım ben.
Ne yazacağım?
Aa, sen yemeğin kalmadı.
Kulenin içine bayağı çöktük.
Benim şeyim var ya.
Kalan sandviçleri yiyoruz, yarım sandviç. Senin sandviç neyliydi? Oh, bitir.
Turkey.
<laughs> Isırsaydın. <laughs> Sen ne içiyorsun ya? Bu ne böyle şişenin içinde sarıda?
Biliyor musun ne?
<laughs>
Bilirim.
Ice tea içiyor arkadaşlar. Biz yeşilaycıyız, bira falan yok. Burada ne kadar takılacağız? Yarım saat falan takılır gideriz.
Ya biraz uzanak ya.
Hmm, yorulduk. Yarım saat falan takılacağız burada. Ondan sonra inişe, inişe geçeceğiz birazdan.
Ben gidip o taşın üstüne gene uzanacağım.
Oraya.
Yemeğimizi de yedik, dinlendik. Aa tamam. <laughs> Yemeğimizi yedik, dinlendik. Yavaş yavaş inişe geçiyoruz. Bayağı güzel. Şurada ben son kere manzaraya bakacağım. Ondan sonra uzanacağım burada.
Uçak tek gelmiş ha.
Hmm. Hey.
Right here.
No, no, just no worries.
İniş yoluna doğru indik. İniş daha kolay tabii. Çok şey yok, yokuş yok. Direkt aşağı iniyoruz. Fuat'la Furkan bayağı koştular aşağı doğru. Muhtemelen <laughs> aramızda bir altı yedi dakika fark var. Yavaş yavaş yürümeyi tercih ettik. Um, doğan tadını çıkarmaya çalışıyoruz. <laughs> Islık sesleri duyuyorum bu arada aşağıda. Şöyle bir tane sopa buldum yolda. Sopa bayağı tokmak gibi yardımcı oluyor.
Direkt uyuya var lan. Bir şey, hot bir, hot bir.
Aynen direkt Aynen hot birdi iki. <laughs>
Hot bir, hot bir, iki. Sabahlar kırmızı yani.
İniş yoluna doğru geçtik. Yoruldunuz mu?
Yo, sizi bekledim.
Hadi gidelim.
Hadi gel.
Biz bayağı koştuk ya.
Yerde yatarak uy uykuya dalmışsın ha. Yerde yatarak bizi bekledin.
Tamam adam iki bir dakika koşuyor hemen yere.
Hmm. Patates gibi.
Öyle patates koşuyor.
Gel koşalım.
Yani bir de diyor aşağıya kadar koşacak çok.
Gel koşalım.
İniş iki saat kalmış. iki saat sonra aşağıdayız. O kadar yorulduk ki eve gidince muhtemelen ayaklarımızı sıcak suya koymamız lazım. Böyle on beş yirmi dakika. Bacaklar okey şey olur. Kendine gelir de bir süre sonra. Ayaklar sürekli yerde tak tak, bir de şeyler var. Ağaçlar, taşlar basıyorsun sürekli. Ayaklar bayağı yoruldu tabana. Kimdi az önce ayağım tabana ağrıyordu ya? Ömer'di değil mi?
Halen daha
Daha da ağrıyacak bu gece. Aşağı iniş yoluna geçtik. İniş de çok güzel. Güneş açtı bayağı. Bulut falan gitti yani. Biz sandık akşam olacak. Çünkü hava bayağı kapalıydı. Şu an gayet güzel. Günlük güneşlik. <laughs> Mangallık bir hava oldu. O gördüğünüz, sabah gördüğünüz sislerden, bulutlardan eser yok şu an. Ama müthiş bir manzaraydı gerçekten. Yani kelimeler kifayetsiz kaldı. Sürekli üfleyip üflüyordum manzara nedir böyle bir daha görür müyüz vesaire diye. Bu ormanda şey de varmış ha. Ayı sadece ayı değil maymun da varmış. Duydunuz mu hiç? Bir tane arkadaşım söyledi maymun var. Bir tanesi geldi bak, duydunuz mu? <laughs> Maymun düştü. <laughs> Furkan'ınki güzeldi ya. Furkan bir daha düşsene ya. <laughs>
Hay oğlum.
Onu aslında ben çekmiştim ha.
Sen görmedin değil mi?
Ben gördüm onu.
Nasıl çektin?
Aslında çektim.
Aşağı park alanına geldik. Çıktığımız yer şurasıydı. Şurada parmağımla göstermeye çalışıyorum. Aa, dağ var şöyle ucu görünüyor. Oraya kadar çıktık, oradan buraya totalde sekiz saat falan sürdü. Yukarıda da bir saat harcadık. dokuz saat sürdü. Araba aşağıda bayağı. Arabanın yanına geldik. Akşam oldu zaten, artık eve anca yetişir. Bir saatlik yolumuz var. Ayağınıza sağlık arkadaşlar. Güzeldi. Geçmiş olsun. Bir sonraki hiking'de görüşürüz.
See you.
O kadar yorgunum ki konuşacak halim yok zaten. <laughs> Siz de kendinize iyi bakın. Bol bol hiking yapın. Yürüyüşe çıkın. Size tavsiyelerim bunlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.